İstanbul Kalkınma Ajansı on birinci kez İstanbul'un ekonomik ve sosyal kalkınmasını sağlayacak projelere destek vermeye hazırlanıyor. Altı başlıkta desteğe hak kazanan projelere toplam dört yüz elli sekiz milyon lira kaynak aktarılacak. Başvuru için son tarih on dokuz Mart.
Projelere fon sağlıyor, İstanbul'un ekonomik ve sosyal kalkınması için çalışıyorlar. İstanbul Kalkınma Ajansı bu yıl başvurular arasından seçilen projelere toplam dört yüz elli sekiz milyon lira kaynak aktaracak. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın katkılarıyla oluşturulan desteklere sivil toplum kuruluşları, üniversiteler, organize sanayi bölgeleri, kamu kuruluşları ve belediyeler başvurabilecek.
Çocuklar ve Gençler programıyla geleceğin yetkinliklerini çocuklar ve gençlere kazandırmayı hedefliyoruz. Dünyaya yön veren, geleceğe yön veren gençlerin yetiştirilmesini hedefliyoruz. Yaratıcı endüstrilerde de tasarımla katma değer üretmeyi hedefliyoruz. Örneğin dünyada sadece İstanbul'da üretilen, İstanbul'un tek coğrafi işaretli ürünü Şile bezi bir marka olabilmiş değil. Biz markalar üretmeyi hedefliyoruz. Yenilikçilik çağrımız kapsamında her alanda dijital dönüşüme öncülük etmeyi hedefliyoruz. Üniversite sanayi işbirliklerini güçlendirmeyi hedefliyoruz. Girişimcilik çağrısıyla hedefimiz de İstanbul'un dünya çapında bir girişimcilik merkezi haline gelmesine katkı sunmak.
İstanbul Kalkınma Ajansı'nın desteklerinden bugüne kadar beş binin üzerinde girişimci faydalandı. Bu yıl girişimciler için özel bir destek daha var.
Kalkınma ajansları için bir ilk olan girişim sermayesi fonunu ilan ettik. iki yüz elli milyon lira girişimcilere destek olmak üzere ajansımız tarafından İstanbul'daki yatırım fonlarına ortak olarak girişimlerin dolaylı olarak kalkınmasına destek olacağız. Girişim sermayesi fonlarıyla sermaye ihtiyacını daha kolay karşılayacak girişimciler. Sermaye açığı var girişimciler için, bunu kapatmayı hedefliyoruz.
Başvurular İstanbul Kalkınma Ajansı'nın internet sitesi üzerinden on dokuz Mart'a kadar yapılabilecek.